Paris söz konusu olunca tabii ilgi alanımıza hemen güzellik ve gençleşme giriyor. Bu durumda yoganın güzellik ve gençliğe nasıl bir etkisi var? Bunu sormadan olmaz.
Dın dın dın, asıl soru geldi. <laughs> Herkesin can alıcı yeri.
<laughs>
Şöyle ki yoga zaten hareketleri de içerdiği için zaten vücudu bir aktifleştiriyor, bir gençleştiriyor, bir kan dolaşımını sağlıyor. Ama özellikle gençleşmeyle ilgili hareketlerimiz tabii ki yok değil.
Ha, evet.
<laughs> Mesela ters dönmeyle ilgili tüm hareketlerin beyne ve yüze kan gitmesini sağladığından ötürü ve yer çekimini ters döndürdüğünden ötürü aslında gençleşmeye katkıda bulunduğu söyleniyor. Baş amutları ve bütün amutlar aslında çok zor değil. Eğer denemek isteyen olursa tek başlarına çok fazla ilk başlarda en azından denememelerini tavsiye ediyorum. Ama illa ben çok denemek istiyorum diyenler olursa bir duvarın önünde yapılabilir.
<laughs>
Zaten biz eskiden okullarda da el baş amudu diye yapar. Hep bir duvarın önünde bir yapılırdı bir jimnastik beden eğitimi derslerinde.
Evet.
Aynen onun gibi ters döndüğümüzde bakış açımız tamamen değişiyor ve dünya tersine dönüyor. Yani dünyanın tersine dönmesi bizim için en berbat şey zaten.
Bir de yogada çok böyle hayvansal hareketler var. Hayvan isimleriyle başlayan köpek duruşu, aşağı bakan köpek, yukarı bakan köpek.
Evet.
Bu yine felsefesinden doğan bir şey mi? Yani hayvanları taklit etme mantığıyla mı?
Aynen, hayvanları taklit ederek buluşmuş. Aslında biz de bir hayvan ve insan vücudu hareket etme üzerine kurulu bir. Sonuçta eskiden araba yoktu, uçak yoktu, bir şey yoktu ve bir yerden bir yere koşarak, yürüyerek gitmek zorundaydık, avlanmak zorundaydık ve insan vücudu hareket üzerine kurulu. Ama şimdiki yaşantımız öyle değil maalesef. Sadece sandalyede oturuyoruz, koltukta oturuyoruz, bir yerden bir yere giderken arabada oturuyoruz. Sürekli oturma ve yatma üzerine bir hayatımızı değiştirdik, dönüştürdük. Bu nedenle de yine doğaya dönüyoruz. Yine doğadaki diğer hayvanları taklit etmeye başladık. Çünkü biz hareketlerimizi unuttuk aslında. Yoksa bütün bedenler bunları yapmaya alışık ve açık.
Tabii yoganın olmazsa olmazı esneme hareketleri. Yani aslında en büyük artısı esneklik kazandırmak belki de. Esneme hareketlerini şu an bizi takip eden, izleyen kişiler evde yapabilirler mi?
Tabii ki esneme hareketlerini her yerde her zaman yapılabilir. Özellikle akşam saatlerinde o yorgun argın eve geldikten sonra çok çok iyi gelecektir. Esnemenin bir güzelliği de o zihinsel esnemeyi de sağlıyor. Kaslar çünkü gün içinde geriliyor. Ve ne kadar kaslar gerilirse zihin de onunla birlikte gerilmeye başlıyor. Ve ne zaman kaslar açılmaya başladığında zihin de onunla birlikte yumuşamaya başlıyor.
Yani masaj yaptırırken rahatlama, gevşeme gibi mi biraz?
Aynen onun gibi. Masajda başkası yapıyor, başkası gevşetiyor.
Dokunmalar da var tabii, evet.
Burada biz kendi kendimizi gevşetiyoruz. Zaten yogada aslında bir nevi iç organlarını kendi kendimize yaptığımız masaj. Çünkü her hareketin bir de çalıştırdığı ve hitap ettiği bir iç organ var. Dolayısıyla bu öne eğilmeler, esneme hareketleri İç organların ve özellikle de mideye iyi gelen şeyler. Dolayısıyla akşam yapıldığında hem bütün o günkü sindirmeyi tamamlıyoruz ve bütün gün tamam beden artık sen bitir işini, masajını da yaptım, iç masajını da yaptım, artık sen rahat rahat uyuyabilirsin. Ve biraz da içine dön. İçine dön, kapat kendini, bir sakinleş ve uykuya hazırlan gibi. O yüzden bu hareketleri istediğimiz zaman istediğimiz şekilde yapabiliriz. Tek yapmamız, dikkat etmemiz gereken şey hareketlere girdikten sonra biraz içinde kalmak.
Hı hı.
Vücut çık diyecek çünkü bacak arkalarımız hep kısalan yerlerimiz maalesef ve acıyacaklar. <laughs> Biraz acı, acı demeyeyim, o başka bir şey olsun onun adı.
Hissettirecekler kendilerini.
Hissettirecekler ve o histen biz kurtulmak isteyeceğiz ve zihin bize çık diyecek tabii ki. Çünkü yanlış bir şey var ve çık. Yanlış bir şey olmadığını ve bu harekette aynen içinde kalırsam bana iyi gelecek diye telkinlerle bir sürü hareketlerde kalmak iyi oluyor.
Bunun çok güvenli ve sağlıklı bir hareket olduğunu.
Bunun için de en güzel yöntem nefes.
Hı hı.
Çünkü gün içinde de biz ne zaman sinirlensek, stres yapsak, yorulsak nefesimizi tutuyoruz ve olay daha da kısır döngüye giriyor ve daha da yorulmaya, daha da sinirlenmeye başlıyoruz. O yüzden özellikle bu esneme hareketlerinde sürekli nefes alıp nefes verdiğimiz sürece hem hareket kolaylaşıyor hem de zihin de rahatlamaya girmiş oluyor.
Yoga yapan biri ne kadar süre yogaya gelmeli? Anladığım kadarıyla dersler 50 dakikayla 1 saat 10-15 dakika arası sürüyor.
Aynen.
Her gün gelmesi doğru bir şey mi ve sürdürülebilir bir şey mi?
Şimdi her gün yapabiliyorsanız yapın. Ne güzel. Ama her gün yapmak sürdürülebilir bir şey değil. Biraz fantastik kalıyor maalesef. Dönemsel olarak yapılabilir. Mesela atıyorum ben 2 hafta bir kendimi retreat'e adıyorum. Ve işte beslenmemi ona göre yapacağım, yogamı yapacağım, meditasyonumu yapacağım, nefes terapisi alacağım, reiki yapacağım. Böyle bir düzeltme, bir detoks haftası yapıyorum dediğinizde olur. Ama bunun dışında hayatınız boyunca devam ettirebileceğiniz bir süre maalesef her gün değil. Ve olmaması da gerekir. Arada dinlenmek, vücudu dinlendirmek iyi olabilir. 2-3 gün, haftada 2-3 gün ne egzersiz yapıyorsanız bence süper. Çünkü 2 günü, 3 günü her yere sığdırabilirsiniz. İşte bugün planım var ama yarın yapayım denilebilir. Ama her gün biraz daha veya 3 günden sonrası biraz daha devam ettirilebilir açısından zor oluyor.
Spiritüel yaşamın vazgeçilmezi olan yoga serimizin maalesef sonuna geldik. O kadar güzel bir hocamız vardı ki hareketleri evde de yapabileceğiniz şekilde çok detaylı biçimde bize öğretti. Konuğumuz olan Nihan Hantal hocamıza çok teşekkür ediyoruz.